E, Çan bir termal kent haline e, girmek üzere. E, termal konutları, termal oteli, altyapısı ve üst yapısı değişen bir Çan gördük. E, bunun sırrı nerede? Bu başarıyı nasıl elde ettiniz?
Bunun sırrı halkın bize olan desteğinde.
Ve güveni.
Evet, öyle başlayalım. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi Çan'ı gezdiğinizde Çan'ın bir şantiye alanına döndüğünüzü görürsünüz. Nedir? Termal otelimiz bitti. Şu anda tefrişatına başlıyoruz. İnşallah iki ay sonra orasını açacağız. Beş yıldızlı bölgenin en büyük termal oteli olacak.
Hayırlı olsun.
Onun ötesinde şantiye alanına döndü derken neler var onlardan da bahsetmiş olalım.
Tabii.
Şu anda mesela altyapıya girdik. E, ve orada çok iddialıyız. Yani Çan'ın gelecek yüz yıldaki altyapı sorununu çözüyoruz diyoruz. Çan'ın yüzde yetmişinin altyapısını değiştireceğiz. Şu anda
Özellikle sudan bahsetmek istiyorum. Ee, Çan'ın geçmiş dönemlerde bir su problemi vardı. Onu da giderdiniz.
yani giderdik dediğim şöyle diyelim, e, ana hattı yeniledik.
Altyapıyı bitirerek.
E, Çan'da ana hattan kaynaklanan ciddi su patlaklarımız vardı ve biz de vatandaşın suyunu kesmek zorunda kalıyorduk o patlakların olduğu dönemde. Ana irsali hattımızı yeniledik. Asbestten e, poliüretene geçtik ve inşallah bundan sonra en azından ana hatta patlak sıkıntısı yaşamayacağız. Yine ben altyapı yarım kalmasın ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü büyük bir yatırım altyapı. Ee, az önce de söylediğim gibi Çan'ın yüzde yetmişinin altyapı sorunu çözüyoruz. İşte yağmur suyu, kanalizasyon ve e, çevreye duyarlı belediyecilik anlayışımıza uygun olarak da bir de atık su arıtma tesisi inşaatımıza başladık. Şu anda inşaatımız hızla devam ediyor. İnşallah altyapıyı da atık su arıtma tesisine bağladığımızda Çan'ın altyapı sıkıntısı kalmayacak. Tabii sadece altyapı da değil. Altı yaptığınızda bir de üstünü de halletmeniz gerekiyor.
Tabii ki. Tabii.
Ee, biz mesela e, yollar konusunda çok acele etmedik. Hatta o konuda çok da eleştirildik. İşte yolları niye yapmadınız, etmediniz diye. Ve özellikle de ben o dönemde de şunu söylemiştim. Yani altı halletmeden üstü yolu yapmak Çan'ın çanların parasına ihanettir demiştik. Ve o gün geldi. Çok şükür şu anda altyapıyı çalışıyoruz. Ve altyapısını tamamladığımız yerlerinde üstüne parke ise parke, sıcak asfaltsa sıcak asfalt dökme çalışmalarını da yapıyoruz. Ve inşallah sonbahara kadar da şehrin e, şantiye çevirdiğimiz bölümlerini kışa girmeden de toplayacağız. Bu altyapı ile ilgili olan e, bölüm. Yine termalle girdiniz. Termalle de ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Çan'da yaşayanlar bunu bilir de bizi izleyen herkesin bilmesi açısından Çan e, Allah tarafından termal suyu olan böyle bir nimeti var Çan'ın. Ve bu nimet yıllardır da çok iyi bir şekilde değerlendirilememiş açıkçası. İyi bir tesisleşme olmamış. Biz ilk göreve geldiğimizde iki bin dokuzda onu söylemiştik. Ve orada bir nimet var, termal suyumuz var, güzel bir termal suyumuz var. Ve e, bir tesis yapıp bu termal suyu insanların kullanımına sunmamız gerektiğini söyledik. Hem Çanlıların hem de tüm bölgenin.
Ve o anlamda da hızlı hareket ettik. Allah'a şükürler olsun ki başarılı da olduk. Şu anda otelimizin inşaatını tamamladık. İki ay gibi bir süreye ihtiyacımız var. İş tefrişatını halledeceğiz. Sonrasında da yeni yılda e, termal otelimizi, beş yıldızlı termal otelimizi inşallah Çanlıların ve bölgenin hizmetine sunacağız. Ve suyla ilgili sadece termal otel de değil bakın. E, çünkü iyi bir suyumuz var. Bir de bunun yanında termal konutlar projemiz var. Şu anda orada da doksan altı tane termal konut yükselmekte.
Oraya gelecektim zaten.
Altında da kırk dört tane iş yeri var. Ee, inşallah onu da önümüzdeki yaz tamamladığımızda içinde termal suyu olan konutlara kavuşacak Çanlılar. Tabii orada inşaat tekniği açısından da e, önemli bir şey var aslında. Mesela bu Çan'da bir ilktir. Orada da fora kazık sistemini uyguladık. Çünkü Çan deprem açısından e, riskli bir bölge.
Riskli bölgede.
E, bu riski nasıl azaltabiliriz? Sağlam yapılar yaparak.
Tabii.
Buna da en başta belediyenin öncülük etmesi gerektiğine inanarak o konutlarda fora kazık uygulaması yaptık. E, sağlam binalar oldu. Bölgenin en sağlam binaları oldu. İçindeki termal suyla da inşallah yaz ayında tamamlayıp onları da kullanıcıların hizmetine sunacağız.
İnşallah. E, altyapı ve su ishalat çalışmaları derken e, suyun bedelinde de vatandaşa fatura konusunda bir indirime gittiniz. Öte yandan arıtma tesisi inşaatına başlayacağız dediniz. Kocabaş çayı ile ilgili bununla birlikte bağlayayım. E, arıtma tesisi Kocabaş çayını temizleme e, sorununu, o halini daha güzel ve görünümlü bir çevre düzenlemesiyle bir e, çalışma düşünüyor musunuz?
Evet. Suyla ilgili bakın, suda bir indirime gittik. Ee, hem indirime gittik hem de vatandaşın kullanacağı o aralığı arttırdık. Mesela önceden bizim işte sıfır dört ton arası bir ücretimiz vardı. Biz onu sıfır on tona çıkardık. Normal bir ailenin kullanabileceği su miktarını ucuzlattık. on ton üzerine çıktığınızda, ki bu normal e, ailenin kullanacağından çok fazla bir miktardır. E, oradaki e, o ton aralığını arttırdığımızda otomatikman bir indirim olmuş oldu. Yine arıtma dediniz, arıtmanın inşaatı başladı. Ve e, Kocabaş Çayı ile ilgili de o projeden de ben bahsetmek istiyorum. O bölgenin en büyük projesi aslında. Yani Çan Belediyesi'nin değil, Çan'ın değil, bölgenin, öyle diyelim. Çünkü Kocabaş Çayı mesela Çan'da yaşayan elli yaş üzeri herkesin hayaliydi. İşte Kocabaş Çayı'nda eskisi gibi balık tutsak, e, tertemiz olsa, piknik yapsak, etrafında otursak.
Piknik yapsak.
Biz bakın bunu daha ileriye de götürdük. Tabii bu projeyi biz tek başımıza da yapmıyoruz Kocabaş'ı. Ben o anlamda milletvekillerimize de çok teşekkür ediyorum. D S İ ile beraber yürüttüğümüz bir proje. Kamulaştırmalarını, peyzajı bizde, diğer boyutu da D S İ'de. Ama önceden ben anlaşılsın diye onu söylüyorum bakın. Önceden Kocabaş Çayı Çan'a sıkıntı veren e, bir akarsuyken inşallah önümüzdeki yaz Çan'a keyif veren bir yer haline gelecek. Ve hatta o Eskişehir Porsuk hep konuşulur. Oradaki yapıdan daha güzel bir yapı çıkıyor inşallah. Orada neler oluyor? Orada altına beton atılıyor. Yanlarına dört buçuk beş metre yüksekliğinde istinat duvarları ve ortasından akan tertemiz bir Kocabaş Çayı ve şehirden bizim topladığımız hem kanalizasyon hem de atık suyu da biz çaya bırakmadan Kocabaş Çayı'nı direkt arıtma tesisine götürüyoruz. Orada arıtıp çayı öyle bırakıyoruz. Yani çevre kirliliği anlamında da bir sıkıntımız kalmayacak.
Son Kocabaşçı ile ilgili şunu da söyleyeyim.
Kayıkla da gezeceğiz mi acaba?
Evet, evet kayıkla da gezeceğiz. Mesela önümüzdeki yıl inşallah Allah ömür verirse bu görevde olursak proje tamamlandığında bizim sanayi köprüsü ve ana köprümüz var. İkisinin arası bir kilometre. O bir kilometrelik bantta inşallah Çanlıları bir sandalla gezdirip oradan da otelin iskelesine yanaştırıp otelde keyif yaptıracağız tüm Çanlılara.
İnşallah biz de bunu görüntüleriz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Ee, belediye kitapçığınıza baktığımda iki tane sosyal proje görüyorum. Bir tanesi Çan Belediyesi'nin aşevi var. Ee, yüz yirmi ya da yüz elli ihtiyaç sahibine her gün sıcak yemek götürüyorsunuz. Ve bir tanesi de çok çok önemli, özellikle hayvan besicilerini ilgilendiren bir projeniz var. Çan bölgenin en iyi et, entegre ve hayvan pazarına sahip olacak. Bununla ilgili temel atma töreni de yaptınız. Bunlardan kısa bilgi alayım.
Evet, önce aşevi ile başlayalım isterseniz. Aşevi işte termal oteldir, Kocabaş'tır, altyapıdır. Bunlar bakın fiziki anlamda belediyecilik.
Tabii.
Ama benim en önemsediğim proje aşevidir. Niye? E, o evleri ben de ziyaret ediyorum ara ara. Ve biz şu anda Çan'da yüz elliye yakın aileye, e, garibana, ihtiyaç sahibine, evinde sıcak yemek bulamayan insanlara, yaşlılara her gün üç yüz altmış beş gün yaz, kış, yağmur, çamur demeden yemeklerini götürüyoruz. Bu bakın keyif verici bir proje. O insanların duasını alıyoruz. Bunu da şahıs olarak ben yapmıyorum. Tüm Çanlılar alıyor aslında bu duayı. O anlamda onlara Çan Belediyesi olarak Çanlılar adına sahip çıkıyoruz. O anlamda aşevi önemli bir projemiz bizim. Bir de et entegre dediniz. Onda da bakın bizim çıkış noktamız şuydu. Bölgede hayvancılığın kalbi Çan'da atacak. Böyle bir çıkış yaptık ve şu anda yaklaşık beş milyonluk, beş trilyonluk bir tesisin temelini attık. Temelini attık. Şimdi seçimlere doğru temel çok atılır ya. Bizimki öyle bir temel değil. İki hafta önce temelini attık. İnşallah üç ay sonra inşaatını bitiriyoruz.
Yılbaşı.
Evet. Yılbaşında tesisi e, inşallah faal hale getireceğiz.
İnşallah. Faal hale gelecek.
Bir de yanına hayvan pazarı yapıyoruz. Yani bu bölgede hayvancılıkta bu tesis en iyi tesislerden biri.
Örnek gösterilecek.
Hatta biz iddialı olarak şunu söylüyoruz bakın.
Örnek gösterilecek.
Bursa'ya kadar en iyi tesis Çan Belediyesi et entegre tesisleri olacak.
İnşallah. E, bu arada Çan Belediyesi olarak bir de Şehitler Anıtı projeniz vardı. E, bunu hayata geçirdiniz e, sanıyorum.
Evet. Şu anda bitmek üzere. Önümüzdeki cuma inşallah onun açılışını yapacağız. O da mesela anlamlı bir proje. Ee, şimdi Çanakkale e, savaşlarında ve Balkan savaşlarında Çan'dan ve köylerinden şehit olanlar var. Ve biz onlar adına güzel bir anıt yapıyoruz. beş metre yüksekliğinde bir asker anıtı bayrağı ile beraber ve şehrin merkezine yapıyoruz onu. İnşallah önümüzdeki cuma'da onun açılışını yapacağız.
Yanılmıyorsam Çanakkale'de ilk Adalet Sarayı'nı e, ilçesine kazandıran belediye de sizsiniz. Daha doğrusu sizin yönettiğiniz e, ilçede yapıldı bu. Onunla birlikte Çan'daki e, önemli caddelerden mobese kameralarla çevrildi. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet, mesela o anlamda biz iki bin dokuzda onu söylemiştik. Yani Çan hükümet yatırımlarını alan bir ilçe haline gelmeli demiştik.
Ve çok şükür ki e, vekillerimizin de desteğiyle, hükümetin de desteğiyle Çan bu yatırımları aldı. Adalet Sarayı'na da kavuştu. Mobese ile de donatıldı. Hastanesine ek binası da oldu. Çan'a Fen Lisesi de kazandırıldı. Ee, üniversite dört yıllık oldu.
Üniversite dört yıllık olmaya aday.
Ee, İnşallah önümüzdeki yıl öğrenci de alacak. Gökten e, bölümlere onay da çıktı. Şu anda e, inşallah rektörümüzün de desteğiyle hoca ilanına çıkıldığında önümüzdeki yıl burada dört yıllık e, fakülteye de kavuşmuş olacağız.
Son olarak bu kadar çalış, e, başarılı çalışmalar yapan belediye iki tane de ödül aldı. Onlardan bahsedelim.
Evet, iki tane de ödül aldık.
Ödüllendirildiniz.
Ee, ödülleri birini Sessiz Yardım projemizden aldık. Aşevi'nden aldık. Çünkü az önce de söylediğim gibi e, fiziki belediyecilik herkesin yapacağı bir şey bakın. Ama onun ötesinde bizim önemsediğimiz fakir fukaraya sahip çıkma. O anlamda e, Sessiz Yardım projesiyle ve üç G ekranlar projesiyle e, Çan Belediyesi ödüle layık görüldü. Bu da bizim için onur verici bir şey tüm Çanlılar olarak.
Peki ben bu kısa söyleşiden dolayı size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmanızda başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.